Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayrak oyunundan size tanıtayım birazcık. Şu altı görüyorsunuz. Ben şu anda bir tane bayrak yapacağım. En sevdiğim bayraklardan bir tanesini. Yadımda çıkmadığı gibi bakayım şimdi ne yapacağım. Belki Norveç'i yapabilirim. Finlandiya'ya gideceğim ben. Finlanda. Şimdi sırada Finlandiya ile şimdi Norveç var. Evet, Norveç'e eledik. Norveç. Şimdi sırada ne var? Arjantin'e gideceğim ben. Arjantin. İyi de Arjantin. Yükseğe mavi olacak. Altı da mavi olacak. Ha, bu biraz açık mavi olmuş. Biraz mavi. Evet, şimdi buradan güneşi koyalım. Bir güneş. Onu da sarı olsun. Evet. Arjantin yapıyoruz. Arjantin. Arjantin bu. Şimdi sırada Azerbaycan var. Azerbaycan. Aha. Azerbaycan'ın. Evet, Azerbaycan'ı buradan çıkaracağım. Ya da böyle olması.
Aha, şimdi Azerbaycan beyazı olsun. Sırada Almanya edeceğim ben. Her bir sona ulaştıkta Alman eski bayrakları da yapacağım. Almanya'ya geldik. Şimdi sıradaki biraz hangi bayrak yapacağımı düşüneyim. Ama Avustralya'ya gideceğim yine. Avustralya'ya gidelim ben. Bak, Danimarka, Evet, Avustralya'ya geldik. Avustralya. Avustralya'ya geldik. İndi ben Türkiye'de yiyeceğim. Türkiye'yi de eledim. Sırada Türkmenistan, Özbekistan ve de Kazakistan kaldı. Bir de Kazakistan.
Türkmenistan. Bunu biraz baş. Bunu ben Türkmenistan diyeyim bilirsiniz ki. Türkmenistan. Şimdi buradan da ikincisine geçelim. Şimdi yıldızlar. Yıldızları da ise Türkmenistan yazalım. Özbekistan'da yeni eləyəcəm. Özbekistan. Şimdi ikincisine geçelim. O da Türkmenistan'ın yıldızları olsun. Evet. Türkmenistan yerine Özbekistan koyak. Özbekistan. Şimdi iki tane bayrak kaldı devletlerinden. Ve üç bayrak. Çünkü en sonunda tekrar Türk Cumhuriyeti yapacağız. Şimdi Kazakistan zamanı. Altında bir şey koymamız lazım. Şunu da söyleyebilirim.
Şimdi Kazakistan yaptık. İki tane bayrakları. Kırgızistan'da bak, Kırgızistan. En sonuncusu tabii ki de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Yani Türkiye'nin ta kendisi. Arkadaşlar, bunu da kırmızıya boyayayım, ayı da. Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yapmamın zamanı geldi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Ne uzun sürmüş değil mi? Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha fazla bunu istiyorsanız kanalıma 20 like atın. Abone olun ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Daha fazla bu videoların gelmesini istiyorsanız sağ ve soldaki videolara bakmayı da unutmayın. Bunları yapsanız ben tezden size bir tane video çekerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi hoşça kalın ve bay bay.